DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 23 Temmuz Çarşamba günü bir piyasaya bakış programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Kripto para piyasasında şu an içerisinde negatif bir hareketlilik söz konusu. Haftanın ortasında özellikle piyasada şu an bir kar realizasyon satışları gerçekleştiği için piyasada aslında şu an küçük bir ivmeli bir şekilde akümüle olmaya devam ediyor. Yani bu hareketler bizi korkutmasın. Sadece şu an piyasada bir seviyeyi tanımlama süreci olacak. Yani özellikle gelen yeni bir rekor seviyeyle birlikte doğal olarak Bitcoin'in bu seviyeyi öncelikle tam iyi bir şekilde tanımlaması lazım ve sonrasında oradaki akümüle seviyeleri ciddi bir şekilde gerçekleştikten sonra orada bir tamamen sağlam bir destek noktası oluşturma süreci başlayacak ve o süreçten sonra zaten bizim bir önceki yayınımızda, yani analiz programımızda belirttiğimiz gibi yükseliş artık devam edecek. 120 bin dolar seviyeleri artık bizim için klasikleşmiş bir seviye olarak da belirleyeceğiz. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi haberlere gelecek olursak SEC tarafında olumlu bir hareketlilikler yaşanmaya başladığını söyleyebiliriz. Özellikle ABD'de Fidelity, VanEck, Galaxy gibi dev şirketlerin SEC'e birbiri ardına yaptıkları yeni başvurularda spot kripto ETF'lerde işlemlerin kripto cinsinden yapılmasının önünü açılmak üzere başvurularda bulundu. SEC ise bu talepleri şu an içerisinde olumlu gördüğünü ama onay için herhangi bir yaklaşımda bulunmadıklarını belirtmiş olalım. Yani bunun için bir süreç olacak ve bu sürecin aşamalarının gerçekleşmesini isteyecekler ve sonrasında zaten SEC de bu başvuruları kesinlikle onaylayacağını düşünüyorum. Özellikle SEC'in yapılan son başvurularda spot kripto ETF'lerin işlemlerinin çok yakın da nakit yerine kripto cinsinden yapılmasına da önünü çok ciddi bir şekilde açmış olacak ve bu sayede fiyat anlamında da kripto para piyasasında yukarı yönlü çok sert hamleler gerçekleşmeye devam edecek. Hatta biz özellikle bu gelişmelerle birlikte Ağustos ayı içerisinde 130 bin dolar bantlarını aşan bir Bitcoin fiyat hareketlerini görürsek kesinlikle şaşırmamamız gerektiğini bir kez daha hatırlatmış olalım. Ve bununla birlikte hep ETF'ler diyoruz ve yine ETF'ler üzerinden devam eden önemli haberler yine olduğunu söyleyebiliriz. ABD Menkul ve Kıymetler Borsa Komisyonu SEC dediğimiz özellikle Bitwise'ın Bitcoin, Ethereum, XRP, Solana gibi toplamda 10 kripto paradan oluşan fonunun spot ETF'e dönüştürülmesine net bir şekilde SEC onay verdi. Bununla birlikte komisyon üyelerinin talebiyle birlikte bu fonun şu an içerisinde işleme açılması konusunda geçici bir süre olarak askıya alındı. Yani bunlar aslında onaylandı ama şu an içerisinde işleme geçme sürecinin biraz daha bekletilmesini gerektiğini vurgulayarak bu yasayı şimdilik askıya aldıklarını söyleyebiliriz. Ve kabul edilen bu spot ETF'ler ise XRP, Solana, Cardano, Chainlink, Litecoin, Polkadot, Avalanche yani AVAX olmak üzere toplamda 10 kripto paradan oluşuyor. Fon piyasa değerine göre ağırlıklandırılmış endeksi takip ederek yatırımlara en büyük ilk 10 kripto para olarak tek bir ürün aracılığıyla pozisyon alma imkanı da sunmayı hedeflediklerini de söylemiş olalım. Zaten biz hep söylüyoruz, şu an içerisinde kripto para piyasasında Bitcoin ve Ethereum dışında şu an köklü altcoin olarak kabul ettiğimiz coinler biliyorsunuz ki XRP, Solana, ADA, Cardano, Adana dedim nereden çıktıysa artık bu sıcaklık gerçekten başımızı döndürmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Cardano tarafında yine AVAX, Polkadot, Chainlink gibi burada köklü altcoin'ler doğal olarak şu an içerisinde ETF'lerde bir serüven başlatacağını da söylemiş olalım. Belki diğer altcoin'lere de öncülük etmiş olurlar. Bu sayede geleceğe yatırım, gelecek yönlü vaat eden projeler olursa bu altcoin'lerde AVAX gibi, Solana gibi, XRP gibi, Litecoin gibi projelerin peşinde ilerlemeye devam edecektir. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Özellikle Bitcoin fiyatında dün güzel bir yükseliş yaşandı. Özellikle Asya seansıyla birlikte hafif bir yükseliş yaşandı ama sonrasında özellikle bu düşüş birazcık bir durgunlaştı. Ve sonrasında özellikle ABD-Japonya ticaret anlaşmasının ardından risk iştahı artmasıyla birlikte bu fiyat o noktada desteklendiğini söyleyebiliriz. Sadece bu noktada özellikle tokenlar konusunda birazcık negatif bir bakış açısı var. O da bunun en büyük sebeplerden bir tanesi Temmuz ayı içerisinde rekor seviyeye ulaştıktan sonra konsolidasyon aşamasında kalmaya devam etmesiyle birlikte doğal olarak tokenlar tarafında bir yatay hareketler söz konusu olacaktır. Son olarak da analiz tarafına gelecek olursak, analiz tarafında özellikle haftaya pozitif başladığımız ve haftanın ilk iki günde yani pazartesi ve salı itibariyle dün itibariyle yükselişimizi sürdürdüğümüz bu haftada haftanın ortasında negatif bir açılış yaparak fiyat 119.000 bandından 118.000 bandına kadar düştü. Hatta özellikle 17.000 bandlarını neredeyse görüyordu ama hızlı bir şekilde toparlanarak tekrardan 118 seviyesini korumayı başardı. Bu bizim için aslında kritik bir seviye. Hatta şöyle bir değerlendirelim. Şimdi buradaki yükselişe bakacak olursak, şimdi 74.000 seviyesinden 111 seviyesine kadar çıkan bir yeni rekor, yeni bir ATH seviyesi var ve fiyat burada akümüle oldu. Akümüle sürecini tamamladıktan sonra fiyat hızlı bir şekilde yeni bir rekor seviyesine ulaşarak 123.000 dolar seviyesine ulaştı. Şimdi biz aynı hareketi buradaki hareketin devamını göreceğiz. Yani fiyat özellikle 115.000 ve 119.000 bandı arasında akümüle olacak ve bu akümüle sürecinin son bulmasıyla beraber ekstrem olarak da gelişmeler noktasında olumlu gelişmeler almaya devam ettiğimiz takdirde ETF fonlarında yine yüklü bir şekilde girişler devam ettiği sürece bu akümüle sürecinin sonunda yeni bir ATH seviyesiyle karşı karşıya kalacağız. Özellikle Temmuz ayı içerisinde fiyatlar özellikle 125.000 bandı.
Da görme olasılığımız biraz düşük olsa da 125 bin dolar seviyesi de görülebilir. Yani biz Temmuz ayı içerisinde 115 ve 125 bin bandı akümüle sürecini devam ettireceğiz. Ağustos ayı içerisinde girdiğimizde bu süreç daha çok farklı bir noktaya evrilecek ve artık Ağustos'un sonuna doğru 130 bin dolar bantlarını aşan bir Bitcoin fiyat hareketiyle karşı karşıya kalacağız. Bunu da bu şekilde yorumlamış olduk. Piyasaya bakış programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin de merak ettiği konular, analizler, altcoin'ler varsa yorumlara belirtirsiniz. Bir sonraki programlarda sizler için merak ettiğiniz soruları, altcoin'leri değerlendirmiş oluruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.